Supreno, güzel aromalı ve kremalı kahveden hoşlanan kişiler için özel olarak harmanlanmıştır. Ginseng ve Ganoderma lucidum özü kombinasyonu kahvenin aromasını muhafaza ederken farklı bir lezzet oluşturmuştur. Supreno, her kullanım türü için mükemmel bir içecektir. Enerji kahvesidir. Enerjiyi artırır, zihni açar, afrodizyak etkisi vardır. Kadınlarda yumurta kalitesini, erkeklerde sperm kalitesini artırır. Kalp atışını, kan dolaşımını düzenler. Tıkalı damarları açmada ve damar sertliğinde etkilidir. Kemik ve kas erimelerinde etkilidir. Bitkinlik, halsizlik sorunları yaşayanlar ile yüksek tempoda çalışanlar için enerji veren ideal bir kahvedir. Romatizmada düzelmeye yardımcı olur. Menopoz ve andropozda etkilidir. Her bir poşet bir fincan içindir. 100 ml kaynamış suyla karıştırarak servis edilir. Öğün önceleri boş mideye içmesi tavsiye edilir.